Atlar. Vaziyet, altta tandır gibi sıcak toprak ve yamaçlarda ısınmış dağlar. Velhasıl, 978 senesinin Ağustos ayında aç ve yorgun 8 at bozkırda koşuyordu.
Bozkır'da yaz gelince basar sıcaklar. Tuz Gölü'nden Çorum'a, Sivas'a kadar kahve gibi kavrulur topraklar.
Geceleri buz gibi yel eser ve umutla bakar kavruk yüzlü insanlar. 978 senesi Ağustos ayında, Tuz Gölü'nden Sivas'a doğru önde beyaz olan, arkada ötekiler aç ve yorgun 8 at. Atlar bozkırlarda koşuyordu. Dor, kır, kara ve alatenleri gemsiz eğersiz çıplaktılar, ürkek korkak ve tedirgin bilmiyorlardı geleceklerini. Aç ve yorgun 8 at bozkırda koşuyordu.
Yollar, uzanan kıvrım kıvrım yollardan, derelerin yarpuz kokan sularından dağlar, tepeler ve tarlaları geçerken Anadolu terlerine karışıyordu. Atlar koşuyor. Umutla ova tepe uçurum demeden. Ve tam 8 at eksilmeden kim bilir daha nereye kadar ve daha ne kadar koşacaklarını bilmeden aç ve yorgun 8 at bozkırda koşuyordu. Mustafa İnaltekin. 31 Ağustos 2008. Kırşehir.